Evet arkadaşlar, herkese cümlete selamünaleyküm. Biliyorsunuz önceden F- e, Ferit'in köyünde Abbas isimli videolar çekiyordum. Artık yepyeni bir videolar çekeceğim. Yeni modlar indirdim. Öyle videolar çekeceğim ki artık. Size diyorum, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. İsterseniz videoya geçelim. Kardeşim Necati. Bugün bu yeni şehre geldik. Bugün seninle beraber ev alacağız. Paramız da var. Evet abi, ev alalım ev. Şehrin en güzel evini alalım. Tamam kardeşim, zaten şehrin en güzel evini alacağız ya. Sen dert etme, neyse hadi beni takip et, gidiyoruz. Hadi gel kardeşim, gel Necati. Bir an önce ev alalım da. Bakalım acaba hangi ev alsak, satılık bir ev var mı ki? Bakalım şöyle. Herhalde hiçbir yerde yok gibi. Biraz zor bulacağız. Zor. Gel vatandaş gel. İşte orada bir adam, gel vatandaş diyor. Gel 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 Necati kardeşim gel. Kesin bu adam ev satıyordur. Merhaba bey amca. Bu ev satılık mı? Satılık evladım, satılık. Sen alabilecek misin? Param yetiyor mu? Yetiyor amca. Sen parayı dert etme. Para konusu var amca. İstediğim para olsun. Ne kadar altmış dörtlük elmas istiyordun? Ne kadar amca, bana bir fiyat belirle. Hemen vereyim. altı altmış dörtlük elmas. Tam da altı altı altmış dörtlük elmasımız vardı. Buyur hemen vereyim sana şöyle. Al bakalım. Güle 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 güle, güle günlerde kullan. Sen de evladım evin ayrını gör. Tamamdır amca, haydi sen gidebilirsin. Neyse. Gel Necati gel. Hemen şöyle girelim evimize gel. Yeni evimiz çok güzel. Gel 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 bakalım gel. Hemen girelim şöyle. Güzel değil mi evimiz? Evet evet. Evet abicim, evimiz güzel abi. Bu evde yaşayabiliriz. Ev harika abi. Zaten zaten kardeşim. Gel Necati gel. Şehri gezelim. Bütün elmaslarımızı koyduk sandığa bakalım. Tamamdır. Yerli yerinde duruyor bütün elmaslarımız. Hepsini koyduk. Tamamdır. Hadi gidelim Necati kardeşim gel. Gel Necati gel. Takip et. Hemen gidelim de bir gezelim. Necati gel gel Necati kardeşim gel. Hadi gidiyoruz artık gel. Takip et beni. Hemen gidelim. Gel Necati gel. Biraz şehre gezelim. Kardeşim gel. Geliyorum abi. Hemen şöyle bakalım. Gezelim. Vay be. Bu şehir de harika. Güzel güzel. Polis beyler kolay gelsin. Sağ ol kardeş. Gel gel aslan kardeşim benim. Vay be, böyle bir şehri nasıl yaşayacağız lan biz? Biraz küçük ama olsun neyse.
Ara sokaklara bak. Her yer güzel. Necati yakında sana da bir ev tutarız belki. Olur abi. Gel bakalım. Gel Necati kardeşim. Hemen bakalım. Gezelim şuraları ya. Nasıl bir yerlermiş. Harika ya. Harika. Necati bak kardeşim. Sana bence em, bu evi alalım diyorum. Ne dersin, ister misin? Vallahi isterim abi ya. Sen ne dersin ha? Gel bakalım, şu kapıyı hemen açalım. Bir çekin Necati. Çekildim abi. Gel bakalım. Gel Necati kardeşim gel. Hemen böyle girelim. Bu evin sahibi yok ama biraz izinsiz gireceğiz. İzinsiz gireceğiz ama olsun. Sonuçta alacağız evi. Kapılar mapılar daha yok. Gel bakalım Necati gel. Sana da belki alırız evi ya. Şimdi adam kızmasın, gel gel. Şehri gezmeye devam edelim gel. Hemen şu- gel Necati gel, gel kardeşim gel, takip et. Hemen buradan çıkalım. Gidelim. Gezelim ya. Vallahi kardeşim ben beğendim. Güzel şehir. Vallahi artık burada yaşayacağız ya. Vay be, nereden nereye he? Paramız da var, sıkıntı çekmeyiz ya. Ben niye bir sıkıntı olabileceğini düşünmüyorum. Evet öyle Mecnun abi. Tamamdır, gel gel. Hemen gidelim. Şöyle bakalım ya, zaten buradan bil burayı biliyoruz. Gel buraları gezelim. Vay, şehrin en güzeli. Birazcık koş, birazcık koş, gel gel gel. Birazcık koş kardeşim gel. Hadi birazcık gel bakalım gel. <clears throat> Vay be, şehrin en büyük evi. Şuradan geçelim gel. Geliyorum. Ulan gel gel gel. Parkın içinden gidelim. Gel. Görüyor musun? Necati şehrin en büyük evi. Gel gel. Gel kardeşim gel. Gel Necati gel aslan kardeşim benim. Gel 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 Necati gel. Takip et beni bakalım. Şuradan hemen gidelim. Gel kardeşim, keşke bu evi alabilseydik. Ama kısmet. Keşke bu evi alaydık en başta ya. Keşke. Gel bakalım. Keşke bu evi alabilseydik ya. Ama yakın zamanda alırım ya. Paramız yeter. Burada büyük bir ev. Gel şöyle bakalım. Gel gel. Bakalım şöyle. Tamam abi, geliyorum.
Şöyle vay canına, villa lan. Şehrin mafya gibi ev. Belki buraya alabilirim de neyse. Hadi gel gidelim. Birazdan sabah olacak zaten. Ne diyor? Hal Hal Testelle öyle bir şey diyor. Anlamadım ki ya. Değişik değişik yazılar yazıyor. Herhalde mafyanın binası. Neyse gel. Buraları da galerici. Burayı gördük zaten, buradan araba alabiliriz. Bakarız ya ilerleyen zamanlarda, gel gel. Hemen şöyle eve gidelim de yatalım. Vay be. Artık çok zenginim. Hadi gidelim. Gel Necati gel. Gel bakalım. Neyse biraz eve gidelim yatalım ya. Uzun yoldan geldik. Şehri de gezdik. Arkadaşlar size ne diyorsunuz? O büyük villayı alalım mı ya da şu galericiden bir araba alalım. Gel gel. Güzel olur ya. Evimizin önünde durur. Gel bakalım gel. Hadi girelim de yatalım biraz. Şöyle hemen yatalım. Hava da geç oldu zaten, gel. Kardeşim gel hadi yatalım. Uykumuz geldi ya. Yatalım şöyle. Oh. Sabah olmuş. Sen nereye kalktın lan? Kalktım abicim ben. Herkesten önce uyanıktım ben. Neyse arkadaşlar. Videonun sonu. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Öyle değil mi Necati? Evet arkadaşlar, like atıp abone olun. Neyse. Eğer bir son bu videoya elli elli like gelirse o galericiden Necati'ye araba alıyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.